Merhaba arkadaşlar. Ee, hepinize iyi oyunlar. Ee, bugün sizlere bir Delos turu yapacağız arkadaşlar. Delos nedir? Delos'ta neler yapılır? İşte bir Delos turu yapacağım hemen. Daha doğrusu Delos'ta ne filmler çeviriyorlar? Hani farm mı yapıyorlar yoksa işte farm yapmaya mı çalışıyorlar? Oraya bir şöyle göz atacağız arkadaşlar. Delos'la ilgili size biraz bilgiler vereyim. Yani bildiğim kadarıyla anlatacağım arkadaşlar. Ya da bildiğim şeyleri anlatacağım diyeyim. Ee, Delos'ta burada Delos savaşları oluyor arkadaşlar. Bazen Delos savaşı oluyor. Haftanın belirli günlerinde veya belli günde. Ee, kale alanda işte. Burada kale alanlarda, daha doğrusu burası kale. Kale alanlarda Delos'taki bütün e, ve gelirleri e, yanlış bilmiyorsam klan, o klan alıyor arkadaşlar. Genelde de Mage klanında oluyor burası. Mage'ler burada çok e, güzel bir şey yaptıkları için, organize oldukları için Delos'u genelde onlar alıyor. Hemen geçelim. Eviston yine Delos'un içine girelim. Burada bunun en üst katlarında arkadaşlar Felankor, e, İsi, İsilyon, o tarz şeyler var. En e, iyi şeyleri. Üstümüze biraz anahtar alacağız. Bunları kestikten sonra, yani bazı katlarda anahtar olmadan çıkamıyoruz arkadaşlar. Şu anahtarları dunge keyleri almanız gerekiyor. Bunları da aldıktan sonra e, üst kata sırayla çıkarsınız. Çünkü belli bir süre sonra, yani belli bir şeyden sonra anahtar çıkamayacağız. Hemen birkaç tane toplayayım. Hatta üstüme otokutumu takayım arkadaşlar. O toplasın. Hemen hızlı bir şekilde kaç tane olmuş? Dört tane olmuş. Vakit kaybetmeden yine yukarıda da çıkartırız anahtar. <coughs> Her bir üst kata çıktığınızda e, size her, her katta ayrı ayrı hayvanlar var. Hayvanlar var. Yani şeyler var, canavarlar var işte arkadaşlar. Öyle diyelim oyun için. Burada burası komple var. Wormler, solucanlar. Demek ki buraların fazla bir karı yok ki. Buralar biraz boşta kalmış. Bir üst kata daha çıkalım. Burada solid bintler var. Solid, solid bintler. Bir üst kata daha çıkalım.
Ee, eskiden yani buralarda eski uskolarda falan burada çok güzel farm yaparlardı. Halen ne yapıyorlardı muhtemelen. Bir de Abyss Gem'ler var burada. Abyss Gem'ler çıkıyor. Abyss Gem'lerin içinde de işte bu tarz ezik şeyler atıyor. Mavi kutunun atma oranı da yüzde onmuş, mavi kutu da var. Bir de bezuar var. Genelde bezuar aslında işe yarıyor arkadaşlar. Böyle işe yarıyor dedim, hani bazı şeylerde kullanıyorlar P K'da veya görsel için kullanan arkadaşlarımız var. Bir üst katı daha çıkıyorum. Anahtarla çıktı burası. Başka bir bölüme geçtik, öyle diyelim arkadaşlar. Burada Karus'la Human birbirini ki öldürebiliyor. Öldüğün zaman da alt kata düşüyorsun. Tekrar yukarıya çıkmak zorunda kalıyorsun. Bakalım burada farm var mı? Evet var. Burada bir farm atıyor. Kutusuna bir bakalım. Ne varmış? Artı dokuz S T R falan, o Ruby Ringler falan atıyor arkadaşlar. Bir de Bronze Coin ile Silver Coin atıyor. Muhtemelen üstüne bakalım. Burada ne gibi farm yapıyor? Yani size ne faydası olur? Buradan da görmüş oluruz hemen. <coughs> Evet, artı dokuz item kasıyor. Bir de coinleri kasıyor. Evet, flankora falan çıkmak için de bu arkadaşın üstündeki anahtarlardan ihtiyaç var. Bu anahtardan var ihtiyaç. Bir üst kata daha çıkalım. Burada ne var? Burada farm var mı? Yok. Bir üst kata daha çıkalım. Ork Water'lar var burada. Bunlar bukta mı ne bilmiyorum ama bunlara vuramıyoruz. Bir üst kata daha çıkalım. Delos bayağı büyük. Burada Gloomhound'lar var. Bunların dropları neymiş ona da bakalım hemen. E yine B S G Monster da varmış aslında. Burada Monster için de buraya bırakılabilir. Farm için neden olmasın. Yani günlük farm yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya Monster için bırakabilirsiniz. Bir üst kata daha çıkalım. Bir üst kata daha çıkalım. Evet, geldik. En üst kata. Bura içinde e, şey lazım arkadaşlar. Anahtar lazım. Ekstra anahtarlarla yavaş yavaş çıkıyoruz buradan. Hobgoblin bakın burada farm yapıyor. Bunlar ne yapıyor mesela farmlarda ne varmış? Evet arkadaşlar bakın yani Monster ekstradan da scroll'lar da var, yani Blaze scroll'lar da var fark ederseniz.
Çok da güzel mesela burada hani bir film çevrilebilir. Öyle diyeyim yani, bir farm yapılabilir burada. Bu arkadaşlar uyanıklar yani, işi biliyorlar demek ki. Buraya geldiklerine göre illaki buradan bir ekmek yiyorlardır. Siz de mesela kutusuna bakalım. Monster sıfır nokta yedi mesela, diğer yerlerde sıfır nokta beş. <coughs> Ekstradan iki buçuk oranla upgrade scroll atıyor. E bir de Blaze falan atıyor. Burası çok iyi arkadaşlar. Yani mesela e, burada çift çar gelip çift okçu veya işte bir veya iki okçu ekstradan normal atakır gelip e, burada güzel bir farm yapabilirsiniz aslında. Bura benim için, bura benim hoşuma gitti. Delos'ta Hobgoblin arkadaşlar. Delos Hobgoblin. Bu slotu aldığınız zaman burada G B'nizi kasabilirsiniz. D C Premium, D C Flash yapıştır. Bakın bir üst katta da var. Hatta burası da şu anda boş. Yani çok güzel bir slot şeyi. Ee, bura muhtemelen hani keşfedildi mi keşfedilmedi mi bilmiyorum ama ekstradan da artı dokuz itemler atıyor arkadaşlar. Onlar da hani pazarda üç M beş M ya pazar çarınız varsa satabilirsiniz yani. Burada masrafsız güzel bir şey kasabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ve bir iskemler de çıkıyor. Hobgoblin benim kafama yattı. Burayı değerlendirebiliriz. Ee, Mantikorlar var burada. Mantikorlardaki drop'a bir bakayım arkadaşlar. Bir saniye. Bunun ne varmış? Ebiskem, Ebis Lab, e, Lulbeli. Bunlar şeyler için, görevler için. sıfır nokta sıfır dokuz. Bakın bunun monster'ı da çok iyi. Yani normal lüferde sıfır nokta sıfır beş. Burada sıfır nokta sıfır dokuz arkadaşlar. Monster kasacağım diye lüferde herkes birbirinin üstüne biniyor. Delos bomboş. Burada Delos da değerlendirebilir. Centaur mu mesela burada? Buranın oranlarına da bakayım arkadaşlar. Ee, ekstradan M D falan gold coin atıyor, şey atıyor. Ee, gold coin, aynen gold coin atıyor bakın burası. Bir de silver coin oranına bakalım. Ee, bir oranı biraz düşükmüş, bir buçuk ama sıfır nokta sıfır dokuz oranı da monster var yine buranın da. Gayet güzel. Yani monster oranı da yüksek. Neredeyse öbür tarafta lüfere göre iki kat arkadaşlar. Flame Rock'lar var. Flame Rock'lar da genelde yapmıyorlar arkadaşlar. Ölmesi biraz zor olduğu için bunların. Bakalım hani burada biz nasıl, evet. Yani burada biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani o ölmesi için. Bunların da e, yine aynı silver ve bronze coin atıyor burası da. Ekstra bakalım. Benim burasında çok hoşuma gitti. Ben de e, tanıtırken bir nevi bakın sıfır nokta on buranın da şey monster oranı. Yani sıfır nokta sıfır beş öbür taraflarda daha düşük. Şu an old takılar çok değerli. Yani bu e, onun için şeyi değerlendirebilirsiniz.
Delos'u değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Servantisilyonlar var burada da. Servantisilyonlarda işte bunların bakayım neyi vardı. Ha bunlar işte şey Felankor'a falan gitmek için arkadaşlar. E, Dragon birkaç bir şeyler çıkartacağınız. Onlarla falan beraber anahtarla birleştiriyorsunuz. sıfır nokta on üçte şey var buranın. E, Monster var. Bir Servantisilyon kesmek istiyorum sadece. Ölmezsek. Kestim. Ee, ekstradan da shell atıyor. X, X itemler atıyor arkadaşlar Servantisilyon. Bu shell falan atıyor. X, X shard falan atıyor. Yani server'ın ilk açıldığında mesela burada bir değerlendirme, bir çalışma yapılabilirdi. E şu an kaçırdık mesela onu. X itemler para ediyordu. Servantisyon'da burada X kasabilirdik. X item kasabilirdik. Yani ha buradan sonrasına çıkıyor mu? Çıkıyor. Devam ediyor. E, Serva <coughs> yine Ser, e, Servantisilyon var burada. Bu aynı katmış muhtemelen. Evet, aynı kat. Yani aynı şeyler var. Burada da biraz daha dropları farklı mı? Aynı genelde. X item atıyor. Onları değerlendireceğiz. O şekilde bir üst kata daha çıkalım. Evet. Nereye geldik? Bir kat daha geldik. Herhalde buradan sonrasına muhtemelen bazı istediği anahtarlar var. Evet. Buradan çıkamıyoruz. O dediğim anahtarlar arkadaşlar işte e, renkli falan anahtarlar var ya, onlar o tarz anahtarlara da artık bir üst kata çıkıyoruz. Onda da e, Felankor'dur, Isilyon'dur. O katlara çıkıyoruz. Orada da onları kesebilirsiniz. Tohum attığınız zaman e, ikinci çıktığımız bölümün tohumuna geçiyor. Buradan da bir alt kata iniyorsunuz. Daha sonra da Delos'tan da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Biz Delos'tan çıktık. Şimdi arkadaşlar Delos'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hani e, daha sonradan da belki Felankor İsi'ye çıktığımız zaman ekip olarak, yani klan olarak onları da ayrı bir şekilde anlatırım sizlere video video olarak. Yalnız Delos'un hoşuma gittiği giden bölümü e, farm olarak bazı yerler güzel arkadaşlar. Hobgoblinleri falan değerlendirebilirsiniz. Monster oranları gayet yüksek. <coughs> Monster düşme oranları. Lüfer'de e, slot aramaktan yerine burada hani boşta slot da var. Burada şansınızı e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel, benim hoşuma gitti. Bir dahaki farmımda da hatta e, farm çarımın bir tanesini orada değerlendirip bir farm sonucu alıp sizlerle paylaşmak isterim. Delos da şu anda kapalı zaten. Ee, o şekilde de e, size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize e, iyi oyunlar dilerim. Kolay gelsin hepinize.